<laughs> Elif Su ne yapıyor?
Abucuk. Abucuk gel buraya.
Elif Su dayısıyla balkonda zıplama yapıyor.
Ben de yapayım. Bir, iki, üç.
<laughs>
Hadi bir, iki, üç.
Dayısıyla oyun oynuyor Elif Su. <laughs> Dayısıyla oyun oynuyor. Hadi gelin içeri dayısı.
Hadi içeri içeri. Kapıyı kapat, geliyor.
Soğuk soğuk, hadi kapat dayıya kapıyı.
Soğuk. Kapat kapıyı, kapat.
Dayıya kapıyı kapat.
Hadi kapat kapat.
Kapat. Anneciğim sen gitme. <laughs> Elif Su oyun oynuyor.
Bir, iki, üç.
<laughs> Elif, Elif hadi dayıyla içeriye gelin. Dayısı sen de gel içeriye. İçeriye gelin dayısı. Hadi bakalım, ha geliyor, dayı da geliyor. Dayı da geliyor. Bakalım ne yapacaklar? Dayısı Elif Su seni bekliyor balkonun kapısının önünde. Elif Su bana bakar mısın anneciğim? Sen ne yapıyorsun? Kayığın gelmesini mi bekliyorsun? <laughs> Kayının gelmesini mi bekliyorsun?
Yok.
Yok. Hadi dayı da geliyor bakalım içeriye.
Hadi içeri.
Hadi geçin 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 geçin. Geçin bakalım hadi.
Hadi içeri içeri içeri.
Hadi gelin bakalım. İçeride oyun oynayacağız. Elif Su yakana niye su döktün yavrum?
Hadi geç geç geç.
Su dökmüşsün annem yakana. Hadi gelin.
Anne
Oo, mutfak düşmüş Elif'in mutfağı.
Hadi gel gel gel.
Kaldır anneciğim onu.
Hadi hadi gel.
Hadi mutfağını kaldır.
Mutfağa kaldır burada.
Yok, kaldırmak istemiyor. Ne istiyorsun oradan?
Aha ben oyun oynamaya gidiyorum.
Ne? Göster dayıya. Dayısı gel sen de buraya gel.
Ne istiyor?
Ne alacağız buradan göster bakalım şu. Elif'i kaldır dayısı. O alsın ne almak istiyorsa bakalım ne alacakmış.
Gel.
Al kızım, ne istiyorsun? Oo, küçük oyuncakları aldım. Bakalım dayısı o küçük oyuncakların içinde ne var? Sen de otur Elif'in yanına.
Hadi bak oynayalım, ne var? Aç.
Hadi bakalım.
Açalım. Aha.
Açın.
Aha ano.
Oo. Küçük oyuncak kutusunu açtı.
Ano. Aha ano. Aa. Bu ne?
Aa!
Bu ne?
B
Bu ne?
Balık.
Bu ne?
Asa
Aslan.
Bu ne?
At
At.
Bunu da bildi. Bu ne?
At
At.
Evet. Bu ne?
Yedi
G. G.
Civciv.
Bu ne?
Şişi
Işın ışın.
Cık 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 cık. Anne yap.
Dıkşıyan dıkşıyan diye.
Cık şey şey anne. Anne.
Şişi.
Işığı ışığı. Bu ne?
Dea.
Gitar.
Bu ne?
Kita.
Bu ne?
İki.
Ec Ecri'nin kemanı. <laughs>
İki çocuklar.
Ece'nin kemanı.
Bu ne?
Çiçek.
Anneye ver bunu.
Çiçek.
Anneciğim seni seviyorum halde.
Anne de seviyor.
Beni seviyorsun. Teşekkür ederim. Bana kırmızı çiçek verdi Elif Su.
Anne.
Efendim anneciğim.
A.
Şu kitabına bakalım mı, kitapta neler var?
No.
Oo, çok korktum, çok korktum.
Bunu çok korktum.
Ay çok korktum. Elif Su aslanla beni korkuttu. Au, aslan geliyor. İyi, bebek gibi mi geliyor aslan? Aslan bebek gibi gelmez. Au yapar aslan. Au, ay çok mu korktun? <laughs>
Canım.
Ay çok korkmuş Elif Su. Au.
Ay, çok korktum, çok korktum.
Au.
No, çok korktum, çok korktum.
<laughs> Elif Su çok korkmuş. Ne bakayım, o neymiş? Bakayım elindeki. Elindeki ne?
Ayıcı.
Ayıcık bakabilir miyim? Bakayım. Kırmızı ayıcık var burada arkadaşlar. Kırmızı ayıcık.
Namu.
Maymun. Bakayım, elime koy maymunu. Hii, burada bir çok tatlış maymun var. Da.
Odadır.
O daymış. O ne? Civciv mi?
Cici.
Civciv varmış o da. Başka ne var? Bu neymiş?
Anne dedi.
Bu neymiş? Kedi. Ne o?
Beni.
Pencere. Tencere kızım o. Pencere değil. <laughs> O ne?
Bu.
Bob. Pembe renkli top. Hoppa, top attı Elif Su. Hadi dayıyla balon şişirelim mi dayıyla? Balon poşetini vereyim ben size.
Aha.
Oo, bakın arkadaşlar. Burada Elif'in balon poşeti var. Bir sürü balonlar var bunların içinde. Hadi dök bakalım, sen dök Elif Su balon poşetini. Dök anneciğim. Evet, Elif Su balon poşetini döküyor. Bakalım içinden neler çıkacak. Oo, rengarenk balonlar var içinde.
Oo.
Beyaz, mavi, açık mavi, pembe, mor, yeşil, sarı,
Elif Su bu ne renk?
Mami.
Bu ne renk?
kırmızı, rengarenk balonlar var burada.
Elif Su bu ne renk? Elif bu ne renk?
Mami.
Bu ne renk?
Dayısı, dayısı parmak ailesi yapalım mı?
Ya.
Parmağını tak o balonlardan beş tane rengarenk. Rengarenk parmağına tak. Evet, beyaz da tak. Kırmızı tak. Yeşil, mavi. Rengarenk balonlardan parmak ailesi yapalım değil mi Elif Su?
Biz öyle Elif Su ile oyun oynuyoruz. Kırmızı bir tane de mavi alalım. Tamam sen de dur bak bak. Elif bak bak nasıl parmağını sallayacak dayın. Sen de bak. Ay! <laughs> Elif Su parmak ailesi yaptırmıyor.
Ha.
Elif anneciğim, dayı oyun oynuyor seninle.
Aa.
Neden bağırıyorsun? Bağırmadan oynayalım anneciğim. Bana dön, ben de balonları göreyim. Bana dön şöyle. Evet, şu balonları yanımıza alalım mı?
Ayağım acıyor.
Ne oldu ayağına bakayım? Oyuncağa mı denk geldi ayağın? Tamam dur sevelim ayağını. Tamam sevdik ayağını, geçti. Heh. Ayağı acımış. Heh. Hii, bir sürü balonlar. Hadi şişire bakalım balonlardan. Heh. <laughs> Oo. O ne renk balon Elif Su?
Yeşil.
Yeşil balon.
Bunu şişir.
O ne renk balon anneciğim?
Yeşil.
Yeşil. Aferin sana. Heh, bana koy verdi onu.
Bunu.
Hop. Balon şişiyor. Ne renk balonu? Bana mı veriyorsun? Ver kızım. O ne renk balon anneciğim?
Sarı.
Sarı. Sarı balon da şişiriyor Elif Su.
Anne de ayıyor.
Rengarenk balonlar burada.
Anne de ayıyor.
Olmuyor mu? Dayısı bir tane sen şişirir misin? Bakalım nasıl oluyor. <laughs> Hop. Hadi koy verin balonu. Hop. <laughs> Dayısı şimdi başka renk şişir. Hadi koy verin balonu. Hop. <laughs> Şimdi başka renk şişir. Ne renk Elif Su o? Rengini söyle sen de. Beyaz. Hop.
Birisi bak.
Oo, uçtu.
Allah gitti.
Bir tane de mavi şişirelim mi dayısı? Mavi renkte balon şişirelim.